Cumhuriyet kaç kere ilan edildi bilir misiniz? Her kız çocuğu ilkokula başladığında Cumhuriyet bir kere daha ilan edildi. Her kadın sandık başına gittiğinde, her genç fikrini özgürce ifade ettiğinde, her fabrikamızda ürettiklerimiz hattan çıktığında, her hastalanan kendine bakacak bir doktor bulduğunda, her turist memleketimize hayran kaldığında, her milli sporcumuz marşımızı çaldırdığında, her bilim insanımızın başarısı bize en büyük mirasın ilim ve akıl olduğunu hatırlattığında, Cumhuriyet bir kere daha, bir kere daha, bir kere daha ilan edildi. Biz bu milyonlarca kere ilan edilen Cumhuriyete aşığız.